72. sorumuz uzunlukları 6 cm ve 8 cm olan dikdörtgen şekli karton parçalar birbirine yapıştırılarak en küçük kare elde ediliyor. Elde edilen kare şekli karton kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde kesilerek en az 4 eş kare parçaya ayrılacaktır diyor. Yani 6'ya 8 kaçta birleşir bunlar? 6 ile 8 24'te değil mi? Yani şöyle olacak. En küçük kareyi elde ediyoruz. Şöyle bu 6, 8, 8, 8. Buradan da bu şekilde kaç tane geliyor? 4 sıra geliyor değil mi? 6, 6. Evet. Bu şekilde yapmış oluyoruz. Yani kaç oluyor burada? 24'e 24 olmuş oluyor değil mi? Bir kare elde ediyoruz. Sonra ne diyor? Bu kare kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde kesilerek en az 4 eş kare parçaya ayrılıyor. Şimdi ne demek istiyor burada? Yani en az 4 eş kare parçaya ayırması demek şöyle yapabilir değil mi? Bakın 4 eş kare parçaya ayırabilir. Sonra 24'ü başka ne yapabilir? 24'ü yani 2'ye bölmüş oluyoruz değil mi burada? Başka kaça bölmüş olabiliriz? 3'e bölmüş olabiliriz. Sonra 4'e bölmüş olabiliriz. 6'ya, 8'e, 12'ye, 24'e bölersek aynısı. Hayır, bir kesme işlemi gerçekleştiriyor. 24 peki bakalım tekrar. En az 4 eş, 24 de olur değil mi? Şöyle 24'e bölersek bu sefer de 1, 1, 1, 1 olacak değil mi? 24 de olur tabii. Kaç durum var? 1 olamaz. Bir parçaya bölmek demek aynı bırakmak demek değil mi? 2'ye böldüğümüzde ama ne oluyor? 2'ye böldüğümüzde 4 eş parça, yani şu koşul sağlanmış oluyor. Yani kaç farklı durum söz konusu? Tüm durumlar 7 tane. Bizden istediğini yapıştırılan yerlerden kesilmesi, yani buralardan. Buralardan kesilmesi için bakın 2'ye böldüğümüzde buradan geçiyor mu? 2'ye böldüğümüzde elde edilen kartonun yapıştırılan yerlerin tümünden kesilerek. Evet, buradan geçiyor ama buradan geçmiyor değil mi? 2'ye böldüğümüzde. 3'e böldüğümüzde buradan olmaz ama 4'e böldüğümüzde bakın şöyle yapalım. 4 eş parçaya böldüğümüzde buradan olur mu? Buradan olur ama buradan oluyor mu? Olmuyor değil mi? Şunlarda bakın olmadı. 6 eş parçaya bölersek ne olur? 6 eş parçaya bölersek her biri 4 4 4 4 olacak. Bu da olmuyor. Ama Şöyle yapalım. 8'e böldüğümüzde ne olur? 8'e böldüğümüzde her biri 3 olur. Bakın buradan geçer değil mi? Buradan geçer. Ama 3 3 giderken bakın buradan geçiyor mu? Geçmiyor değil mi? 12'ye böldüğümüzde 2 2 2 olacak değil mi? Bakın 2 2 2 böldüğümde buradan geçer. 2 2 buradan geçer değil mi? Buradan da 2 2 böldüğümüzde geçer. Evet. 12'ye böldüğümüzde olur. 24'e böldüğümüzde 1 1 1 1 olacak. 1 1 olunca zaten mecburen bu yapıştırılan yerlerden değil mi? 1 1 1 1 olduğunda kesilmiş olacak. Buradan da olur. Yani iki yerden, o halde olasılık nedir? 2 bölü 7'dir. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.